Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğrul. Bugün yepyeni bir videoyla, yani yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Uzun zamandan beri beklediğiniz, belki sizin beklemeseniz ve benim beklediğim bir oyun olan Happy Wheels oynuyoruz. Oyunu çok oynuyordum önceden ama internetten dolayı bir sıkıntı yaşamıştım. Şimdi yeniden sahalara döndüm diyebilirim ama ben ne yapıyorum? Yeniden sahalara döndüm arkadaşlar. Oyunun gerçekten çok bağımlısı olmuştum zamanında. Neyse. Her bölümde 10 harita oynamak istiyorum. Bugünün en çok oynananlarına biraz bakalım isterseniz. Her bölümde, yani her seriyi çektiğim bölümde 10 tane harita oynayacağım arkadaşlar. Hemen şu şekilde başlayalım. Bu ne? Ne diyor? Ben açım, lütfen bana yardım et. Seni sikerim, hayır. <laughs> Sen iyi misin diyor. Mike hayır diyor. Ne? Certified pay money. Benim param buna yetiyor diyor. Of ya, içki yasak. Bak içki çocuk artı 18 yazıyor. İçki onlara yasak ama çocuk parası var, param var benim diyor. Kadın da diyor ki tamam olur diyor. Ben parayı severim çünkü ben bir kadınım diyor. Bu ne diyor? Mom, Dad, please stop diyor. Bir dakika dur, aklıma bir şey geldi. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Yalnız yapın. O çocuğum attım. Çocuğum. Çocuğum gitme benim o. Yalnız hala gidiyor. Bakalım nereye kadar gidecek. Tamam öyle. Tekrar oynamak istiyorum. Çünkü oyunun biraz yerini kaçırdım. I hungry, please help me. Lütfen bana yardım et. Hayır seni sikerim oç. Benim param ne var zannediyorsun. Göt diyor, vuruyor. Burada yaya yolu diyor. Bu çocuğa çarpmış. Niye çocuğa çarpıyor? Niye? Ben bunlara zarar veremiyorum. Bu benim ne şey? Ben ne yapabiliyorum ki? Ben kimseye zarar veremedikten sonra bunun ne manası var? Kimseye zarar veremiyorum. Neyse direkt bitirmeye çalışalım bakalım. Anne baba lütfen durun diyor. Sen salak bir orospusun diyor. Sen dur, sen ananı avradını sikerim anne karısı diyor. Diyor sen şişman siyah kaybedersin diyor. Hayır diyor. I feeling to diyor. Anlamadım İngilizcem kadar değil. Şu an uçtum.
Oo, burada yol var. Görünmez yol. Görünmez yolları severim. Görünmez yolları severim. Adamın attığı çöp kutusunun içinden insanlar çıktı. Evet. Çok güzel oldu. İnsan parçalarını severim. Her akşam bir tane bir parça, bir but insan bacağı götürmeye çalışıyorum. Yemeye çalışıyorum. Severim. Ne diyor? I don't see killer. Ben katili görmedim diyor. Bana bütün paralarını ver diyor. Lütfen yap. Bu haritayı bitirmek istiyorum. Bu haritayı bitirmeden olmaz. Çabucak hızlıca geçelim. Şuradan şöyle geçelim. O cam götürüyorum. Cam götürüyorum eve. Hadi be. Ulan be. Çıkıyordum ha. Şimdi çıkacağım. Hep birlikte. Çıkıyoruz. Hadi. Hadi. Çıkıyoruz. Tamam. Şimdi şu çöp kutusunu ben o adama. Şimdi ne diyor? I am leaving you because you don't have money diyor. Ha. Sana para veririm, benimle ol diyor. Hayır anna, ben seni seviyorum diyor. Thanks for playing. Lan! <laughs> Çöp kutusundan çıkamıyorum. Ben çıktım. Evet, çok güzel. 40 saniyede bitti. Böyle hikaye bazı haritalar çok hoşuma gidiyor benim. Ne bileyim, seviyorum yani. Kaç 3D falan hoşuma gidiyor. Oha, ne yaptım? Oha, Lego gibi. Çok hoş. Ne diyorsun aç? Çocuğum öldü. Neyse, sıkıntı bir tane alırız. Ben Lego City'ye hoş geldin diyor. Ne diyor? Can you help? Bana yardım eder misin diyor. Arabamın tekerleği kırıldı gibi bir şey diyor. Larry Cream dondurma. Larry'nin dondurması. Hey buddy, gotten param var mı diyor. Al. Al para. İyilik yapıyorum şu an. Çok iyi bir insan. Bu niye bir şey demedi? Banka. Bankayı sormuş herhalde. Ne diyor? The bank has been roaming. Bankayı soydular, yardım et falan diyor. Oh yeah. Para nerede?
Param yok. Neyse ya, para bir kere de para demiyoruz. Bitti. Bu tarz haritalar ya şu an kötü. Bu tarz haritalar hoşuma gidiyor. Böyle 3D falan. Ve yine geldik. Oo. Oo, bu zor, bu zor. Tamam, tamam. Zor. Şimdi şuradan şu şekil, şu şekil sayılmaz mı? Bitirdik. Bitirdik sonuçta. Şu şekil. Şunu şöyle bir fake atamadım. Şuradan şu. Bilmiyorum. Bu sayılmaz. Ah be, ah be, fake atmıştık be. Fake atmıştım. Şuradan şu şekil.
Oh, my foot!
Abi geçemiyorum o taraf. Sinir oldum, geçeceğim. Kafa duvara kafa atıyor. Lanet olsun, çık çık, tamam çık, yapamadık çık. Amık haritası. Hı, işte. Şu tarz şeyleri de çok seviyorum ama kontrollerini biraz, yani biraz değil pek, daha doğrusu hiç yapamıyorum. Dur, ha, yanlış tuşlara basıyormuşum ben. Meh. Meh lan. İngilizce'de bir anlamı var mı acaba? Meh. İyi. Daha iyi. The best. En iyi. Bunun bir de level 2'si falan mı var? İnanılmaz. O slap ne demek lan? Ben buraya geçemem. Siktin sene geçemem abi. Dur bakayım şu tarafa. Hadi. Tamam tamam tamam. Geçeceğim. İnşallah. Şu şekil uçsa kafayı değdirsek geçemeyiz çünkü salaz. Tamam. Geçemiyoruz. Şimdi hemen devam ediyoruz. Cerrah'da. Ama yalnız oyunun sıkıntılı ne diyor? O tarafa doğru gidiyor. Hiç okumayacağım onları. Onları değil. Specimen.
Yaşıyor muyuz? Aa, yaşıyoruz, yaşıyoruz, yaşıyoruz. Tamam, yaşıyoruz. Yaşıyoruz. Tamam. Şimdi gizemli anahtarı da aldığımıza göre sihirli mi? Gizemli sihirli anahtarı aldık. Go. O tarafa gidiyor. Video Ride bir tamam, anlamadım. Secret yani gizli. Ace Mode Activated ne lan? Anlamadım, ne diyor bu? Ben niye geçemiyorum bu amık yerine? Normal biri buradan geçebiliyor mu? Bana bunlarla gel. Missing glass tamam. Cam duvarlar. Bir tamam. O bunlar bana geliyor. Bunlar, ben bunlara gitmiyorum. Bunlar direkt bana abanıyorlar. Beyler bunun taktiğini öğreteyim size, bakın. Şu şekilde çok güzel bir yatış taktiği kullanarak şu şekilde ayağa kalkıp devam edebilirsiniz. Size bir sıkıntı yaratmaz. Oya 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 kimse. Ne oldu lan? Cam falan aldım oradan. Oo çok güzel. Abi şöyle haritalar yapanlara yemin ederim hayranım. Hep böyle şeyler yapın abi. Adam gidiyor troll harita yapacak. Troll haritaları da severim. Buraya kadar gelip nasıl öldüm? Abi olmaz ki ya. Neyse. Pogon gibi. Korktum lan. Amık. Ben oraya nasıl gideceğim? Tamam. Gittim farz edin. Gittim farz edin. Çünkü gittim aslında ama siz görmediniz video dışında. Abi şunu yapamıyorum be. Ben ne yapıyorum burada?
Go falan mı diyor? Ha, anladım. Ha tamam, ben uçuyormuşum. Ben de diyorum ne oluyor? Tutamadım ki. Tutamadım. Tutamadım. Tutamıyorum. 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 Hala tutamıyorum. Umurumda değil. Tutamıyorum. Şu son iki haritayı da oynayıp videoyu bitirelim arkadaşlar. İşte en sevdiğim bölüm. Kendime gelmesin. Ben o oyunu, tamam mı? Yapan adam, bu haritayı daha doğrusu yapan. Aa, vuramadım değil mi? Double kill. Ah be, nasıl vuramadım ben onu? Dur şimdi. Pişman kadını vuramadım. Bir dakika, şimdi bir daha yapacağım. Tamam tamam, iyi. İyi, double kill yaptık. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, double kill, double kill. Abi, abi nasıl öldü? Abi. Abi ya, abi ya. Sana kadar git double kill yap. Hadi bunu da öl de.
Save me!
Şimdi şunu şöyle. No, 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 no. Tamam tamam, yaşıyoruz, yaşıyoruz. Çıkart, çıkart. Öldük. Neyse, yapmayacağım bir daha, yeter. Geçemiyorum zaten haritayı. Şimdi ne yapıyoruz? Slow motion. Oo. Slow motion bir daha oynayalım. Yok, bir daha oynamak istiyorum. No. Amık lobuları vuramadım lan. Oç. Ne oldu? Dur. Şöyle bir daha yapalım. Vurulduk. Olmadı. Liar. Tamam, iyi. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Happy Wheels'in devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle TR Bodur Game kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için, abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler.